Merhaba arkadaşlar. Bugün benden çok talep edilen bir bebeğin videosunu çekeceğim, yapılışını. Chloe bebek. Şöyle göstereyim size. Ben birkaç rengini yapmıştım bunun. Şimdi adım adım bunun yapılışına geçeceğiz. Bu bebeği yapmamız için herhangi bir ten rengi kullanabilirsiniz. Renk olarak da istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben şöyle bu sefer bu rengi kullandım. Turkuaz gibi, açık mavi gibi bir renk. Mint gibi. Çok güzel bir renk. Şeyde çok belli olmuyor olabilir. Ben bacağın bir tanesini yaptım. Şimdi sizlerle ikinci bacağı yapacağız. Bu bebeği yaparken arkadaşlar, yani bir bebek yaparken daha doğrusu alttan ördükçe doldurmanızı tavsiye ediyorum. Sıkı sıkı doldurarak örmeye devam edin. Yoksa şekilsiz bir şey elde ediliyor. Hoş durmuyor. Daha sonra doldurmak biraz zor oluyor. Şimdi sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Ben ilmek kaydırma yöntemiyle gidiyorum. Siz spiral bir şekilde de örebilirsiniz. Bir sonraki sıra hepsine çift batacağız. 1, 2. Tüm ilmekleri 6'ya 12 yapıyoruz. Tüm ilmekleri çift batarak 12 yapıyoruz. Evet. Tüm sık iğnelere çift batarak 12 sık iğne elde ettik. Şimdi bu sırada bir tek bir çift batıp 18 sık iğne elde ediyoruz. Evet, bir tek bir çift batarak 18 sık iğne de elde ettik. Şimdi bir üst sırayı blo olarak örüyoruz arkadaşlar. Blo örmeyi bilmeyenler için söylüyorum. İlmeğin tek kanadına, dış kanadına batarsanız şöyle, bu blodur. Bu blo demek. Şöyle dış kanadına. Bütün bu sırayı sıra sonuna kadar blo örüyoruz. Blo ördüğümüz sırayı ben tekrar silsiyle birleştiriyorum. Bu sırayı da tekrar düz olarak 18 sık iğne yapıyoruz. Ardından Şurada görüldüğü gibi şu azaltmaları yapıp ayağın şeklini vereceğiz. Burası, bu sıra tekrar düz 18. Yani bu kaçıncı sıramız? 1, 2, 3, 4, 5. sırayı tekrar düz örüyoruz. Şimdi 6. sıraya geçtik. 6. sırada artık ayağın şeklini vermeye başlayacağız. 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 4 tane azaltma yapacağız. Azaltmaları bilmeyenler için gösteriyorum. Bir ön kanattan, tekrar bir ön kanattan alıp şöyle tekrar göstereyim size. Bir tane bunu alıyoruz. Bir de bunu alıyoruz. İkisini beraber çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane azalttık. Şimdi sıra sonuna kadar yani 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu sırada tekrar azaltma yapacağız. Yine 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 7. sıradayız. 5, 2 tane azaltma yapıyoruz. Bu azaltmalar biraz önce 4 tane yaptığımız azaltmanın üstüne geliyor. 1, 2, kalan 5 ilmeği de yine sık iğne yapıyoruz. 3, 4. Şimdi burada son sıraydı biliyorsunuz. 7. sıraydı. 8. sıraya ten rengiyle geçeceğiz. Ben CC yaparak sürekli uygulama yaptığım için de renk değişimini göstereceğim size. En son ilmeği kapatmadan ipimi kesiyorum. Son sık iğnemde ten rengimi alıyorum. Son sık iğnemi ten rengiyle kapatıyorum. Tekrar CC'yi ten rengiyle yapıyorum. Bu şekilde. Eğer bu şekilde yaparsanız renk geçişiniz belli olmaz. Şimdi bu sırayı 8. sıramız bu. 12 sık iğnemiz kaldı azaltmalardan sonra. Burayı yine blo halinde 12 örüyoruz. Blo öreceğiz bu sırayı. 1, 2, 3. Ben böyle ipleri araya alıyorum. Vayı örer gibi. Hiç bağlama yapmıyorum. Böyle çıkma da olmuyor. Gayet muntazam oluyor. İpler gözükmüyor.
Ne yaptık? Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmeğimiz oldu. Ben birleştirdim. Şimdi burası 25 ilmek olana kadar örmeye devam ediyoruz. Yani şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'ye de geçtik. 25 ilmek oluyor. Yani 25 sıra oluyor pardon. 25 sıra olana kadar bacağı dümdüz 12 olarak örüyoruz. Ama lütfen dediğim gibi burada başlayın artık doldurmaya. Doldurmaya başlamazsanız selülitli bir görünüm oluyor. Hoş olmuyor <laughs> gerçekten. 25 sırayı yaptıktan sonra tekrar devam ediyoruz.
Evet, şimdi iki bacağı da bitirdik.
Şimdi bacaklardan gövdeye geçişi göstereceğim. Şimdi birleştirmeyi arka taraftan yapıyoruz arkadaşlar. Ön taraftan yapmıyoruz. Arkadan yapıyoruz. Şimdi arkadan bunun tam ortasını bularak, bacağın tam ortasını bularak şuradan bir sık iğne ile bacağı birleştiriyorum. Ardından iki tane zincir çekiyorum. Yine bunun tam ortasını bularak sık iğne ile 12 sık iğne yapacağım bu bacakta. 2 tane zincir üzerinde 12 iğne sık iğne. Burada 2 tane zincir üzerinde olmak üzere toplamda 28 sık iğnemiz olacak. Arayı 2 ile dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sık iğne zaten bacağımızda vardı. 2 tane araya zincir çekmiştik. Şu bir zincirin üzerine sık iğne yapıyoruz. Şu da ikinci zincirin üzerine sık iğne. Yine bu bacak üzerinde 12 sık iğne yapıp arkada 2 sık iğne ile tekrar zincirin üzerine yaptığım sık iğne ile toplam 28 sık iğne elde etmiş oluyoruz sıra başına kadar.
Tekrar göstermek istedim. 12 bu bacakta yaptık.
2 tane zincirin üzerine yaptık. 12 bu bacakta yaptık. Şimdi burada tekrar zincirin üzerine 2 yapıyoruz. Toplamda 28 sık iğnemiz olmuş oluyor burada. Şuranın toplamı 28 sık iğne. Şimdi bu sırada sıra başına geldik. Bu sırada 3 tane öncelikle örüyoruz. 3 sık iğne. 1, 2, 3. Bir arttırma.
6 sık iğne, bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir arttırma. 3 kere 6 sık iğne, bir arttırma yapacağız yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu ikinci 6 sık iğne bir arttırmamız. Sonuncusunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir arttırma, 3 sık iğne ile sıramızı bitiriyoruz. 1, 2, 3. Şimdi bunu takip etmek isteyenler isterse buraya şey yapabilir, ilmek koyabilir, iplik koyabilir. Yani bundan sonrasını spiral örmek isteyenler şöyle. Burası sıra başımız oluyor artık. İsterseniz iğne de koyabilirsiniz takip için. Şimdi yeni sıramız 28. sıra oluyor. Bu sırada 7 sık iğne bir arttırmayla sıra sonuna kadar geleceğiz. Bu arada ben sürekli 2,5 numara tığ kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. İpin markası çok önemli değil. Gözünüze hoş görünen renge yapabilirsiniz. Sıra sonuna kadar 6 kere 7 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Evet. Sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir arttırma yapıyorduk. Şimdi 29, 30, 31. sıraları, yani 3 sıra hiç renk değiştirmeden, hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. Ben yine ilmek işaretlerimi şuraya alayım. Normalde ben işaret ilmeği koymadan örüyorum arkadaşlar. Yani sizlere yardımcı olsun diye bunu koyuyorum. Hatta burayı da CC yaparak, yani birleştirme yaparak örüyorum. Ama onu yapamayanlar olabilir. O yüzden böyle yaptım. Şimdi bu birinci sıramız. Bunun gibi iki sıra daha öreceğiz. Ondan sonra elbise rengimize geçeceğiz tekrar.